Şimdi geldik. Birisi bir konuyla ilgili bizimle görüşmek istedi. Atladık, geldik, görüştük. Star güzellik yarışmalarına katılmış olan bir kızımız. Artık evlenmiş, çoluğu çocuğu olmuş. İsmi bende saklı. O tarihte bu Star'da güzellik yarışmaları olduğunda öyle bir skandal anlattı ki o gecenin ve o gecenin ertesindeki partileri, çiftlikte yaşanan rezaletleri ve bunları kabul etmediği için o tarihte güzellik yarışmasıyla alakalı, bakın tekrar ediyorum, altını çiziyorum. Hatun'un içinden geçmişler, aşağılamışlar ve hatun şu anda bile, bakın şu anda bile o hatun aradan 27-28 yıl falan geçmiş yani, düşünebiliyor musunuz? Ve o hatun biblo, anlatacağım, takip edin.